Yaptılar.
Tık diyor, dinliyor. Bunu odun çok oldu. Buralarda görmüşüm, oldu.
Güzel gözüküyor. İki hafta geçti.
Kırmızılar geliyor.
İki hafta geçti. Ay elması mı?
kırk şişe yaptım. kırk şişe yaptım. Şimdi on şişe daha yapmam lazım.
Ay elmasını da yapacaksın marmelatını.
elli düz. Yok, bu yağ olmaz. Bunu yiyecek.
He.
Marmelat olmaz. Olur da yap.
Sararmış. Demek ki bu kızarmıyor he mi?
Bu sarısı.
He, bu sarısıymış.
Sarısı.
Ay elması yok mu? Bunun kıpkırmızı olanı da var. Bu Ha, bu da kızarıyor yani.
Kızarıyor zaten ha, kızarıyor.
Eve gidince de kızarıyormuş. Tadı nasıl, beğendin mi?
Yakaladık yok.
Değişik mi?
Yok yaptım.
Şu kırmızılarını yesene be. Bak bak şu şu.
Kırmızı. Kırmızı ben yedim zaten.
He. Baksana, geldik, toplayacağız şimdi ay elmalarımızı.
Ben de bak sana kızarır mı?
Kızarıyor diyor anne.
Mustafa
Bunun kilosunu elliden altmıştan aşağı vermez.
Daha dolu ay elması var.
Daha da var mı?
Alıç değil mi şimdi bu?
Yok yok, ayalmaz.
Yok yok.
Alıcı olur mu?
Ay ekmeği derler, ay alması derler oğlum da.
He.
Bu şekere mekere çok iyiymiş biliyor musun?
Değişik görmüyorum bak. Her yerde yok, az bulunuyor demek ki hem bu ağaç.
Yok. Bizim bu yörede çok.
He.
Götür adam. Geçer de Adana'ya götürüyor.
Ha, bundan mı?
Hı.
Ya.
Toplan torbaya. Tikeni yok bari bunun, he mi? Kuşburnu gibi şey. Yaprağını mı Mehmet abi topla şöyle çünkü yapraklı olsun bir şey olmaz.
Neyse, olmuş bakayım.
Daha iyi.
Olmuş mu? Tadı var mı? Baktınız mı tadına teyze?
Neyse bakmadık.
Ye bakayım şu kırmızıları.
Bir tadına bakın bakalım. Topluyorsunuz ama anne.
Tadı olmaz tadı bunun şimdi.
Olur mu olur? Olmaz olur mu lan? Tatlanmış. Olmaz.
Şeye de bunu koydun muydu bekleteceğim biraz.
Tatlanmış diyor.
O kendiliğinden yetiş.
Çok fazla tutmuş ama ya.
Hı.
Olsa bayağı büyük olurdu.
Yok bu küçük oluyor hocam. Bu hiç büyümüyor.
Büyümez bu
Bu böyle olur bu.
Bunun boyu bu.
sinsi büyür.
Abi.
Aha şu sararmış. Dur bakayım da. Hmm, tatlanmış.
O tatlanmış mı?
Hmm.
Bu şey olur. Kızarır.
Kızar kızar o torbada.
Anam gel getirirdi, dökerdi içeri, ulanı yerdik.
Ben daha Mustafa sabah yeni uyandım. Annem diyor ki ay elmasına gidelim. İki hafta olmuş ya, aklında kalmış buranın. Sabahın körü.
Bunu da mı? Bunu bir alışırsan tadına. Bunu böyle bir yere koyacaksın, yetişeni varıp gelip yiyeceksin.
Ne yaptın dökmedi?
Hı.
Bu çabuk kolay toplanıyor. Kuşburnu gibi de değil.
Kuşburnu gibi değil mi?
Top top ama. Çalısıyla az çöpünü az al anne, bu ne?
Tut Selvi.
Olsun bir şey olmaz.
Selvi tut.
Ha, diye.
Topla Mustafa, bakarsın tonuna.
Şey var şurada alırsan. Küçük helke var, yoğurt helkesi.
Al al Mustafa Bey, bak helkiye topla, ondan sonra poşete koy. Zor oluyorsa.
Ha, poşetin yırtılır ya.
Poşete zor olur, çalı yırtar. Al al şu helke var ya, ufak helke.
Aha burada var yoğurt helkesi var. Baba ne kadar tutmuş.
Ha, baksana.
O bir yandan topladı herhalde.
Kırmızı kırmızı olmuş. Zaten isteyen oluyor anne, niye de?
Ne oluyor?
İsteyen.
Allah Allah. Bu ne diyor?
Baba bu ağaç yeter bize.
Ne oluyor, her taraf bundan işte.
Ha.
Şeylere getirdik, tuttu şöyle.
Çorbamı doldurayım şimdi.
Tüh.
Bak Mustafa. Aynen aldım. Nasıl güzel iri.
Yaprağıyla niye alıyorsun ki?
Olsun bir şey olmaz.
Dur hele.
Kuşburnu da ne? Tikeni yok bir şey.
He, kolay he mi toplaması?
Hı.
Anne o seni taşır mı ağacın üstüne çıkıyor? Bak gözükmüyor bile arada. Dur hele baba. Oraya nasıl çıktın kız?
He.
Nasıl çıktın oraya? Hep yukarıda mı?
Alışkınım ben.
Düşen müşen bak al, ben uğraştım sonra.
Düşmem.
Hep tepelerde. İnce dal çalı gibi ya. Reze sen çıkabilir mi ağaca?
Dezen de.
Çıkarım da çok havası çalı, çalınır.
Dezen de çıkar. Dezen de.
Ha bak.
Çalı çırpı.
Gözlüğün ablasıyım ben. Hadi bak.
Kuşburnu topluyor.
Toplan aha. Buralarda çok yok, aşağılar iyi. Ha, şurada var da ufak. Ha, baksana şunlar nasıl? Ufak ufakmış anne.
Yapma, güzel olmuş bak.
He. Babam ay elması mı topluyor?
Ay almak güzelse.
Şu ilk topladığınız iyi değil mi?
Hı.
Oo baksana.
Hı. Hayır,
He mi daha? Bir kova toplasan yeter herhalde.
yeter. Şöyle.
Babam niye diyor?
Bir de şunları alayım da. Güzel güzel.
Bir çuval oldu zaten.
Bak ne güzel. Görüyor musun?
Hı.